Bismillahirrahmanirrahim. Değerli basın mensupları, hepinize hayırlı günler diliyorum. Geçtiğimiz gün P K K'nın silahı bıraktığı ve kendini feshettiğine ilişkin kongre kararları kamuoyuyla paylaşıldı. Umuyor ve diliyoruz ki artık Kürt meselesi silah, şiddet, terör ve bölünme parantezinden kurtulur ve artık kardeşane bir biçimde bu meselemizi gönül rahatlığıyla, gönül gönüle vererek, empati kurarak çözme yolunda da hızlı adımlar atarız. Bugün itibariyle sadece belki bir açıklamadan ibaret olan bu fesih ve silah bırakma kararı önümüzdeki aylarda umuyor ve diliyoruz ki gerçeğe dönüşür ve sadece bir vaat olmaktan öteye bir icraate dönüşür ki artık bizler de bu kırk yıllık şiddet parantezinden ülkemizi, memleketimizi ve en önemlisi Kürt meselesini artık çekip çıkarırız. Sadece örgütün silah bırakması, kendini feshetmesi yeterli değil elbette. Kürt meselesinin de çözüme kavuşturulması ve bu bütün konuştuğumuz sorunları ve sıkıntıları ortaya çıkaran sebeplerin tek elden diskalifiye edilmesi, ortadan kaldırılması hepimizin sorumluluğudur. Biz HÜDA PAR olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında üzerimize düşen bütün sorumlulukları yerine getirmeye hazırız. Bu konuda atılacak her türlü adımı yasal, anayasal düzlemde kardeşliğimizi pekiştirecek, birliğimizi daim kılacak ve iç cephemizi tahkim edecek her türlü adıma bila kaydu şart destek vereceğiz ve inşallah Kürt meselesini de Türkiye'nin gündeminden artık hep birlikte çıkaracağız. Bizim artık kendi iç meselelerimizi konuşmaktan ziyade bölgemizle, İslam coğrafyasıyla ve dünyanın diğer bütün mazlum coğrafyalarıyla ilgilenmemiz gerekiyor. Bu cevher, bu imkan bizlerde var. Belki kırk yıldır ve ötesinde yüz yıldan fazla bir süredir konuştuğumuz, bir türlü çözüme kavuşturamadığımız Kürt meselesini de, şiddet, terör meselesini de artık bir daha açılmayacak derecede kapatma imkanı buluruz. Bu vesileyle bugün bu merhaleye gelmiş olan hükümetin de terörsüz Türkiye olarak ifade ettiği sürecin başarıyla sonuçlanmasını herkes gibi diliyoruz. Zira Sayın Genel Başkanımızın da ifade etmiş olduğu gibi terörsüz Türkiye'den rahatsız olanlar, şiddetin, çatışmanın bu ülkenin gündeminden çıkmasından rahatsız olanlar, Ya aklından zoru olanlardır ya ahlaken sorunlu olanlardır. Biz ahlaken sorunlu olmayanları, aklından zoru olmayanları bu önümüzdeki süreçte de seslerini daha gür çıkarmaya, kardeşliğimizi hak ve adalet temelinde yeniden inşa etmek üzere birlikte çalışmaya davet ediyoruz. Kürtler de bu ülkenin asli kurucu unsurudur. Türkler gibi bin yıldan beridir İslam çatısı altında şerefle, onurla kaldırdığı İslam bayrağını, İslam kardeşliği bayrağını önümüzdeki süreçte de hep birlikte kaldırma niyetindedir. Ama bunun için dil, kimlik ve bölgesel kalkınmışlık bağlamında atılması gereken adımlar olduğunu da hepimizin itiraf etmesi lazım. Şiddetin, çatışmanın, terörün ve bölünme korkusunun artık konuşulmadığı bir düzlemde Kürt meselesinin de kardeşane bir biçimde hak ve hukuk temin edilerek, tesis edilerek çözülmesi için de adımlar atılması gerektiğini buradan yeniden ifade etmek istiyorum.